Evet kaptan, sezon sonu 3'te 3 yaptığınız yükselme grubunda birinci amatör yükseldiniz. Neler söylemek istersin?
Abi güzel bir maç oldu. Kazandık maçı. Bu maçı zaten beraberlikte olsa bize birinci amatöre çıkaracaktı. Çok şükür kazanmasını bildik. Birinci amatöre çıktık artık. Bir Emirhisar maçı var. Onlar da son maçlara çıkmıyor bakalım. Çıkarlarsa onları da üstün oyunumuzla yenip son maçımızı oynayıp sezonda seneye inşallah birinci amatörde mücadele edeceğiz.
Peki maçta olaylar çıktı. Bunu neler söylemek istersin? Nasıl oldu?
Maçta olaylar çıktı abi. Her maçta olan şeyler bunlar tabi. Biz futbolumuzla da dövdük. Çıkışta da bir şeyler oldu tabi. Ama sıkıntı yok. Bu kadar abi.
Hadi geçtik. Streste ne olur biz şunu alalım biraz ya. Evet, stres kenara alalım onu da. Enes, maçı adam geç.
Nasıl abi? Beyler benim ünifozum. 3, 2, 1.
Evet.
Lay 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 lay.